Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kedi oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada bu videodan sonra bir aylık ara vereceğim. Umarım arkadaşlarınıza tanıtırsınız beni yani. Satmıyorsunuz değil mi lan? <coughs> Bu arada hastayım. Geçmiş olsun diyen herkese cevap bırakacağım. Ve geçen videodaki şey videosu çok tutmamış arkadaşlar. O yüzden bir sonraki bundan sonraki videoya <clears throat> da geçen A S L'ye hiç cevap vermemiştik. İşte A S L'nin cevabı bu. Kedi oyunu. Arkadaşlar tekrar güncelleme geldiği için çekiyorum bu arada. Bir aylık arayı şu anda başlamışımdır belki. Babaanne! Gel buraya babaanne. Aha! Hadi başlayalım. Ne? Ne oldu ya? Böcek gel buraya, seni avlayayım bir. Ah, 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 böcek! Şimdi üç, iki, bir. Aha patlattım. Iy. Eldivenlerin. Hadi ya. Ve birazcık güçleneyim. Iy. Hadi. Hadi koçum. Puh. Parçalan. Sen de gel. Sen şu... Lan eline çivi girdi ya sana. Allah. Neyse üstüne sıçacağım senin. Reflekslerim gelişti ulan. Kırarım baltanı da. Gelsene ulan. Seni. Seni var ya bir güzel keseceğim. Akşam dur. Seni önce bir dinamitle patlatacağım.